Arkadaşlar, bu uygulamamızda Excel V B A ortamındaki Visual Basic dilinin fonksiyonlarından sayısal fonksiyonlarını öğrenmeye çalışacağız. Bunlardan bir tanesi is numeric, yani bir şey nümerik mi değil mi? True false veren bir mekanizma. Yani bizim Excel'de e sayıysa e, e, is number'ın aslında e, bir başka şekilde kullanımı. E, bakalım şeyimize, uygulamamıza. Bakınız burada bir e, ürün var. Aslında e, ürün listesi var, adetleri var. İçlerinde hatalı olan değerler var. Aslında güzel bir çalışma. E, kontrol için biliyorsunuz e, olaya biraz daha geniş pencereden, e, pencereden, geniş perspektiften bakalım. Biliyorsunuz e, bizim bir de veri analizi, veri analitiği gibi çalışmalarımız var Excel ortamında. Burada verilerin toplanması, verilerin temizlenmesi gibi şey var. İşte sayısal olmayan bir şeyin bulup çıkarılması da verilerin temizlenmesiyle ilgili. Ee, bir anlamda bunu yapıyoruz. Bastık. Ee, görmüş olduğunuz gibi sayısal olmayan verileri bulduk. Peki nasıl yapıyoruz burada? Klasik işte bizim değişkenlerimizi tanımladık. E, width'imizi tanımladık. E, bir döngüye girdik. Son satırı bulduk. Artık onlarca kez yazdım biliyorsunuz bu yüz e, uygulamamız içerisinde. Özellikle beşinci bölümü baştan sona izlerseniz hepsinde e, yirmi tanesinde. Evet, e, bunları son satırımızı bulduk. Bir döngüye girdik burada. Bakıyoruz okuduğumuz e, satırdaki sütundaki ikinci, ikinci sütun satırda ikiden başlayıp son satıra kadar olan şurayı okuyoruz bir anlamda. Okuyoruz. Nümerik değilse if not numeric. Tamam. Değilse then e, biliyorsunuz zemin rengi vermekti. V B red diyoruz. Bu kadar. E, döngü dönüyor. Bakıyoruz. Güzel bir şey. Bakın temizleme de yapmışız. X L none. Hani şu vardır ya işte. O da X L none. Hani şunu yaptığınızda o da X L none oluyor arkadaşlar. Dolguyu temizlemek gibi. Bu şekilde e, pro uygulama kontrolümüz var. Is numeric'i kullanıyoruz. Yine tabi is integer'ımız var, is double'ımız var bildiğim kadarıyla. Bunları yaparız. Nasıl çıkartıyoruz bunları? E, geldiğinizde e, izleyelim. Görmüş olduğunuz gibi is numeric, e, is double e, yokmuş sanıyorum. Tamam. Is numeric var. E, is integer var zaten bildiğim kadarıyla isint diye. E, O da yok görünüyor. Is numeric. Tamam. E, ama e, integer fonksiyonumuz var zaten. E, o anlamda e, şuradan e, bakabiliriz. Evet arkadaşlar, e, bu şekilde e, fonksiyonlarımızın e, kullanımını e, örneklemeye çalıştık.